Вы сами смотрите. Мне абсолютно без разницы. Скажете написать заявление, я напишу. Скажете, ну давайте.
Sizin dediklerine göre yani nasıl istiyorsunuz? Eğer yani ifade etmem lazım yani yazacağım. Eğer yani şöyle bir konu kapatsın diye ben de kabul.
Tamam.
Ortak konuşması şuydu. Alanya'dan gelen şikayetler Osman Başkan tarafından Muhittin Başkan'a iletilecek. Ondan sonra buna ciddi yaptırımlar uygulanacak. Yani ciddi yaptırımlar. Bu plaka iptaline kadar gidecek.
Sultan Murat Miraliyev, Kazakistan Paralimpik takımının antrenörü, bugün tandem bisikletle Kahya Otel'den çıkıp antrenmana giderken tandem bisikletin arkasında görme engelli bir sporcu, önde de görebilen bir sporcu direksiyonu tutuyor. Antrenmana giderlerken mola kavşağında bisikletin direksiyonu yolun sağındaki bir ATV motosiklete çarpıyor ve orayı geçip sağ tarafa düşüyorlar sporcular ve elleri yaralanıyor. Bu arada sol taraftaki bir ticari taksi daha ben sporcuları yerden kaldırıp onlara yardım etmeye çalışırken diyor Sultan Murat, ticari taksi geldi ve o arada nereden bulduğunu bilmiyorum, bir tane tamirci bulmuş. Benim arabama zarar verdiniz, 3000 lira bana para ödeyeceksiniz. Ben sporcuları yerden kaldırmaya çalışıyorum. Çok şiddetli bağırmaya başladı. Daha sonra ben telefonda ona bu sporcunun gözü görmüyor diye tercüme etmeye çalışırken telefonumu vurup yere düşürdü ve bana vurdu. Sporcuların elleri kanıyordu. Onunla uğraşmak istiyordum. O arada polis, dedim ki polis çağırın. Neyse polis karar versin, rapor tutsunlar. Neyse ödememiz gereken bir rakam varsa ödeyelim. Polis lafını duyunca gitti, polis geldi. Şikayetçi misiniz diye sordu polis. Biz de antrenmana yeni başlamıştık daha. Ben daha şikayetçi değiliz dedim ve antrenmana devam etmek istedik. Ben yıllardır Alanya'ya kampa geliyorum. Daha bütün Sürücüler bize çok saygılılar. Bisikletçilere çok saygılı. Hatta bu Avrupa'dan ve Kazakistan, benim ülkem Kazakistan'dan daha saygılı. Ama bugün böyle kötü bir olaya denk geldik. Çok şiddetli bana hakaret etti, bağırdı. Ne söylediğini de anlayamadım diyor. Çok üzücü bir olay. Ama bu bizim Alanya ve Türkiye için görüşümüzü, bakışımızı değiştirmeyecek tabii ama yine de çok üzücü bir olay. Sağ olsun Alanya Belediyesi, zabıta ekipleri, Büyükşehir Belediyesi geldiler, bizimle ilgileniyorlar burada. O taksicinin gelip özür dilemesini söylediler ama antrenör görmek istemiyorum onu dedi. Zaten şu an şikayetçi de değil yani çünkü antrenman dönemindeler ama hoş bir şey değil. Yani 15 yıldır bu şehre binlerce sporcu geliyor, bisikletçi. Hatta haftaya yarış var, 700-800 tane bisikletçi gelecek. Özellikle taksicilerin ve C plakalı minibüslerin bu bisikletçilerin de trafikte var olduğunu bilmeleri, bununla ilgili eğitim ya da ceza almaları çok önemli bizim için.
Ayhan Doğru, Alanya Belediyesi Meclis Üyesi. Yani şu anda şöyle bir şey, Alanya'da yaşanılan üzücü bir olay. Bir taksici esnaf arkadaşımızın buraya kışın antrenman için gelen, Kazakistan'dan gelen bir arkadaşımızı darp etmesi ve bunun üzerine bir şekilde Kemal Bey'in bize ulaşıp Alanya Belediyesi olarak neler yapabileceğimizi söyledi. Biz de zabıta ekiplerimizle beraber az önce buradaydık ve gereken işlemlerin yapılmasını istedik. Şu anda tutanak tutuldu. Ama konunun aslı şu, biliyorsunuz ki Osman Başkan şu anda fuar fuar geziyor. Şu anda kendisi Helsinki'de. 5 dakika önce kendisiyle görüştüm. Alanya'nın imajına zarar verebilecek her konunun sonuna kadar takipçisi olduğumuzu söyledi. Ve bu iş sonuna kadar gidecek. Bu şekilde bir açıklaması oldu. Biz bu konunun takipçisiyiz. Ekibi olarak, Osman Başkan'ın ekibi olarak Alanya'nın imajına zarar verebilecek herhangi bir şeye müsaade etmeyeceğiz.